Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda karışık ülke takımları veya karışık takımlar nasıl oluşturulur, hangi program yardımcı olacak bizlere, bunu göstermek istiyorum. Evet, keamk adlı bir Web iki aracımız var arkadaşlar. keamk nokta com adlı web sitesine giriş yaptıktan sonra bizi bir buton karşılıyor, Create Teams diye. Bu butonu basarak ilerliyoruz. Evet, burada bakın katılımcı isimleri, burada da takımların sayısı ve takımların isimleri yazıyor. Örneğin biz iki takım oluşturmak istiyorsak buradan ikiye basalım. Bakın sayı azaldı. Burada da mesela altı kişilik bir öğrenci grubuyla uğraşıyorum. Onlarla ilgileniyorum. Onların isimlerini yazmak için öncelikli olarak altıyı seçiyorum. İsimlerini deneme şöyle Çağlar, Sibel, Derya, Aygül, Ayşe, Metin olmak üzere isimlerini giriş yaptım. Şuraya da takım bir, diğerine de takım iki diye isim veriyorum. Burada bakın Draw Type'da, yani çizim tablosunda normal, gender yani skill levels, yani öğrencilerin seviyelerine de göre, göre gruplama imkanınız oluyor. Eğer normal derseniz veya e, cinsiyetine göre gruplama yapmak istemiyorsunuz, buraları yani şekli normal yapmanız gerekiyor. Şimdi Çağlar, Sibel, Derya, Aygül, Ayşe, Metin, bu altı öğrenci iki farklı takıma bölüştürmek istiyorum eğer birbirlerinden bir ayrımları yoksa. Buraya draw title yani deneme, hatta projemizin ismini yazalım. Fake or sahte de gerçek diye. Generate Teams yani takımları oluştur tuşuna bastığım takdirde şimdi bakın iki tane takım oluşturdu keamk adlı Web iki aracı. Birinci takımda Çağlar, Aygül, Ayşe var. İkinci takımda Derya, Sibel, Metin adlı öğrenciler yer almakta. Şimdi bunu TwinSpace'imize nasıl ekleyebiliriz? İsterseniz bakın burada Share Link yazmakta. Bunu link olarak mesela ben daha önce bir takımlar sayfası oluşturmuştum. Buraya link olarak ekleyebilirsiniz. Buraya bir içerik ekleyelim. Böyle link olarak ekleyebilirsiniz direkt metin olarak. İsterseniz burada bakın link ekleme butonu var biliyorsunuz. Buna bastık, ortaladık, bold yaptık, teslim et dedik. Bakın böyle link olarak ekleyebilirsiniz. İsterseniz ikinci olarak bakın şurada embed code yazıyor. Yani buradaki şu gri olan kısmı, görünen kısmı TwinSpace'ime göstermek istiyorum. Embed code'a bastım. Şuradaki linke ihtiyacım var arkadaşlar. Bu linkin tamam böyle seçtiğinizde tamamı seçiliyormuş gibi oluyor. Şöyle seçtikten sonra seçiliyken C T R L C'ye bastım. TwinSpace'ime geri geldim. Bu sefer gene sayfamı düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Şuradan düzenleme butonuna basmam lazım.
Evet, bastıktan sonra iframe kodunun olduğu şuradaki dünya butonuna bastım. Linki buraya yapıştırdım. Şimdi tamam dedik. Bakın iframe kodumuz gözüktü. Teslim et diyorum. Ama bakın birinci takım gözüktü. İkinci takım maalesef gözükmedi. O zaman iframe koduma tekrardan giriş yapıp buradaki görünümü yüksekliğini arttırmam lazım. İframe'e iki kere tıkladım. Burada bakın yükseklik, bunu böyle herhalde yedi yüz yaptığım takdirde sorun ortadan kalkacağız. Tamam dedik. Teslim et dediğimde bakın karışık ülke takımlarımız veya karışık takımlar keamk aracılığıyla hem oluşturulmuş oldu hem de burada Web iki aracını TwinSpace'e embed kod aracılığıyla gömmüş oldum. Sizler de keamk adlı Web iki aracıyla bir karışık ülke takımı oluşturabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.